Şey olduğunda söyle. Tamam. Samsun'da konut satışları ne durumda başkanım?
Hı. Gülerek cevap vereceğim. Şimdi e, şunu söyleyeyim. Konut satışlarına e, yani çok düşüşe geçti. Niye düşüşe geçti? Niye, niye düşüşe geçti? Şunu söyleyeyim. Bir konut alacak olan kişi yirmi senede otuz senede ancak bir konut sahibi olabilir. Ama bugün tek maaşla konut alma imkanları yok. Kalmadı. Yani iki tane bir e, maaş giriyor ise, iki tane maaş girebiliyorsa, bugün altı yedi bin lira maaş giriyorsa, bugün iki, üç bin, üç bin beş yüz lira konut kredi kullanabilirse ancak bir e, ev alacak. Ama bugün sıfır altmış, sıfır yetmiş iki olan şeyler, e, faizler bir nokta elli, bir nokta altmış civarında bu vatandaş nasıl alsın? Konut kredilerin, konut kredilerin harekete geçmesi için iki tane yönü vardır. Birincisi, bir kere demir, çimento her şeyin düşmesi lazım. Doların düşmesi lazım. Faizlerin düşmesi lazım. Düşmediği takdirde ne piyasalar açılır ne de yani orta direk vatandaş bugün bir daire sahibi olabilir. Olamaz.
Değil mi?
Mümkün, mümkün değil. Zor. Yani bugün yüz bin lira kredi kullanacaksın. yüz bin liralık kredi zaten bir şey yapmıyor ki. yüz bin lira kredi kullanırken iki yüz bin lira nakit olacak. O da yok. Bugün üç yüz bin lira kredi kullandığın zaman rakamları çıkartmadım ama on sene içerisinde bu üç yüz bin lira kullandığın kredi dört yüz elli civarında geriye. Belki daha da fazla. Ama hani bilgim olsaydı ben e, bunu net olarak bilgi de alabilirdim. Onun için vatandaşın artık e, ev alma hayalleri bana göre çok zor.
Fiyatların yükselmesinden kaynaklı olarak mı?
Çok yüksek. Ha şimdi diğer mesela bazı arkadaşlar diyor ki işte fırsatçılık. Kardeşim fırsatçılık diye bir şey yok. Bundan beş altı ay önce e, demirin kilosu beş bin liraydı. Bugün sekiz bin lira olmuş diyorlar. Sadece bir demirle bitmiyor ki. Her şey öyle. Yani e, üç yüz bin lira mal ettiğin bir daire bugün en az dört yüz elli beş yüz bin lira ki o zaman ne yapıyor? Bir de konut kredi kullandığın zaman o zaman otomatikman fiyatlar yukarı çıkıyor. Onun için e, zor bir dönem, e, dönem geçiriyoruz. Ama karamsar değilim. Karamsar değilim. Vatandaşlarımız sakin olsun. Özellikle ve özellikle Türkiye yanıyor, yanıyor. Bak bununla ilgili, bununla ilgili e, şükretmemiz lazım. Yani e, şu anda